Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine beraberiz. Ee, arkadaşlar Ankara'ya ilk kar düştü. Ee, hemen konuya giriyorum. Balık almaya gidiyoruz. İnşallah kazası belasız e, almak nasip olur. Çünkü yerler buz gibi, yani jilet gibi kayıyor. Bize de araba tabi lastiklerini daha değiştirmedik. Ondan sonra durum böyle. Ee, yeni türler değil de yine bir balık gelecek arkadaşlar. Çöpçü ve kılıç gelecek. Kılıçlar shark fin e, olanlardan gelecek. E, tabi kazası belası video tamamlarsa arkadaşlar, video sardırmadan izlerseniz çok çok sevinirim. Ee, kanalıma da abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı da lütfen lütfen unutmayalım arkadaşlar. Ee, hala abone olmayanlar da abone olursa çok sevinirim gerçekten. Şu anda Ankara'da hava biraz sıkıntılı. İnşallah kazası belasız gidip gelmek nasip olur. altmış kilometre arkadaşlar Etimesgut ile Ankara arası. Şimdi otogara gidiyoruz. Otogarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, orada da otobüs geldiği zaman çekmeye çalışacağım Allah'ın izniyle. Orada görüşürüz. Arkadaşlar otogara geldik. Bayağı bir kalabalık var. on dakikadır araba çekmek için uğraştık. Vallahi geç kaldık gibi ama otobüs aldığımız yerde görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Ankara Ağaçlı Otogar'dayız. Otobüsü e, bekliyoruz. Koşarak geldik ama otobüsçüyü aradım. E, Bolu tarafında kar olduğu için biraz e, gecikme olmuş. E, Vallahi bir saatte de ama yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz burada. Kazası belasız e, gelsin de. Havada çok soğuk. O yüzden hani balık gönderimleri, balık alımları gerçekten, gerçekten çok riskli. E, burada her taraf, her iki taraflarında anlayışlı olması gerekiyor. Şu an Ankara Ağaçlı Otogar'dayız. Burası bayağı büyük arkadaşlar, bilginiz olsun yani. Hani Ankara görmeyen arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu video biraz parça parça olacak ama e, dediğim gibi e, kusurumuza, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bir an önce gelsin, biz de sizlere e, balıkları gösterelim. Otobüs geldiğinde de çekmeye çalışacağım Allah'ın izniyle. Bakalım artık. Şu anda bekliyoruz. Otobüs gelince görüşürüz. Tamam abi. Abi kolay gelsin. Hadi görüşürüz abi. Teşekkür ederim. Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine beraberiz. Ee, arkadaşlar videoya ben hızlı girdim. Gerçekten yoruldum ya. Otogara git, orada otobüsü bekle, al gel. Ondan sonra buraya gel, geri aşıla, tek tek balıkları yerlerine koy. Vallahi billahi zor iş. Ya bunu açık ve net söylüyorum arkadaşlar. Çok çok zor bir iş. Ee, Niye böyle zor diyorsunuz? Abi çok emek isteyen bir iş. Havalar soğudu bir yandan. E, otogara gidip geliyorsun, işte balık götürüyorsun, balık getiriyorsun arkadaşlar. Gerçekten koşturmaca artı bir de e, mesela birisi balık soruyor. Orada seni belki bir saat oyalıyor. Ondan sonra filmin sonunda ne diyor? İşte akvaryumu kuruyum, haber edeyim. Yani böyle arkadaşlara bak vallahi rica ediyorum. Bak akvaryumunuz hazır olmadan bak Kur'an çarpsın e, yazmayın abi. Vallahi yazmayın, billahi yazmayın. Tamam ben samimiyim. E, benim bu samimiyetliğimi lütfen kullanmayın. Rica ediyorum. E, sizlere gerçekten anında cevap veriyorum. Gerek YouTube'dan olsun, gerek Facebook'tan, gerek Instagram'dan, gerek TikTok'tan olsun cevap veriyorum arkadaşlar. Sizden de ricam Allah'ın Allah'ını severseniz yani akvaryum hazır olmayan arkadaşlar rica ediyorum. E, yazmayın abi. Akvaryumu hazır olmayan arkadaşlar yazmasın. E, mesela şunu da söyleyeyim. E, arkadaşların mesela evinde bir akvaryum var, bir tane. E, diyor ki hani abi akvaryumun e, elindeki balıkların türlerini ve fiyatlarını atar mısın diyor. Fiyatlarını atar mısın diyor. Türlerini atar mısın diyor. Abi otuz çeşit tür var. Sen akvaryumda bir adet, senin bir akvaryum var. Kafanda illaki belirlediğin bir türü vardır. Melek olur, lepistes olur, işte farklı bir tür olur. Ondan sonra onu yaz, yazarsın. Hani yüz tane balığın fiyatını alıp da e, tamam neyse bu olsun ya teşekkür, teşekkürler demek olmaz diye düşünüyorum. Belki benim bu görüşlerime e, ortak olan da vardır, olmayan da vardır. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hepinizi ben çok seviyorum. Vallahi de seviyorum, billahi de seviyorum. Ben bu balığı sevmesem e, bu işi yapmam. Yani uğraşmam. Gerçekten uğraşmam. Gerçekten burada emek var. Yani emek. E, geçen hafta mesela cumartesi günü ateş, işte ateşler içerisinde yattım. Niye? Terli terli çık, gir, çık, gir, çık arkadaşlar. Zor. Bu işler zor. E, balıklarımız geldi. Fazla uzatmayayım arkadaşlar. E, kılıçlardan geldi. Short fin. Ondan sonra ne geldi? Başka çöpçülerden geldi arkadaşlar. Bir de hem size böyle son durum videosunu göstermek istedim. Durum o. Ee, kış geldiği için evet herkes şu anda bayağı bir hobiye yoğunlaştı. Ee, o yüzden de elimden geldikçe yardımcı olmaya da çalışıyorum. Hemen hızlı geçelim. Ee, burada arkadaşlar Rainbow gökkuşakları var. Bosamay diye geçiyor. Ee, dileyen arkadaşlar bunlardan da e, özelden ulaşabilirler. Ondan sonra burada transgenetik tetralarımız var. Ekranı ben bir yakınlaştırayım. Arkadaşlar burada da transgenetik tetralarımız var. E, bunlar da formları güzel. E, fil kulaklarımız var burada. Yine bunlar da güzel. Bunlar erkekler, dişileri e, üretimde burada. E, diğer arkadaşlara onlarla ilgili bilgi verebilirim. Ondan sonra ne vardı? Dark Blue Moskov'larımız var. Onları hemen göstereceğim size arkadaşlar. Burada da yeni gelen panda türlerimiz var arkadaşlar. Boyları ortalama iki santim olması gerekiyor. Yani iki santim, bir buçuk iki santim falan arkadaşlar.
Güzel. Formları falan gayet güzel ama biraz ufaklar dediğim gibi. Ee, ufaklar bak, kurt attım, kurt diyorlar arkadaşlar. Ondan sonra Starbaylar geldi. Bunlar da biraz ufaklar. Tabi ortalama yine bir ayları var. iki santim olanlar da var içerisinde. iki buçuk da var, bir buçuk da var. Şimdi hangisini ölçeyim, biçeyim. Bunlara biraz daha beklemesi gerekiyor. Ondan sonra e, şurayı da hemen ışığı şöyle ayarlayalım. Arkadaşlar burada da hızlı geçiyorum çünkü bir telefonun hafızası dolu. Ee, burada arkadaşlar Metal Black Snake Snake'inler var. E, Ribbon kan taşıyanlar var arkadaşlar. Bunlardan da yani ribbon kan taşıyan dediğimiz atıyorum erkek ribbon olmuş. Bu erkek düz olmuş. E, tabi illa ki erkeklerde pek dölleme olayı olmadığı için düz erkekle düz dişi vereceğim. İlla ki ribbon kanı taşıyorlar arkadaşlar. Hani aynı kan. Değişen bir şey yok. İsterlerse burada emekli olma adayları e, damızlıklar var arkadaşlar. Onlardan da verebilirim. İçinde gençler de var. Onlardan da verebilirim. E, mesela kanda olan bir emekli E Y T'li amcamız falan da var burada. Genç. Ondan sonra onlar var. Hemen şuraya geçiyoruz. Bir saniye arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar burada da e, Dark Blue Moskov'lar var. Bunlarla da ilgili bir ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar da bana ulaşabilirler. E, şehir dışı en az dört takım beş takım e, gönderiyorum. Bilginiz olsun. Hepsinin formları güzel. E, bunlarla ilgili çok soru soranlar var. Saf kan mı, işte şöyle mi, böyle mi, gençler mi, yavrular mı falan filan diye. Onlar da gördüğünüz gibi balık bu. Yani balık bu. Durum böyle arkadaşlar. Balıklarla ilgili çok değişik soru soranlar olan arkadaşlarımız da var. Onlar için burada söyleyeyim, biraz ayıp, ayıp olabilir. İfşa gibi anlaşılır. Ondan sonra şu da e, benim geçen gün size e, Melek Akvaryumu kuruyorum de, kuruyorum dediğimdeki videonun e, devamı bu aslında arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. E, bunlar da gerçekten tam istediğim gibi on numara oldu. E, meleklerimiz gerçekten çok güzel. Bugün de yirmi adet tricolor ekleme yaptık. Bu e, yarasalarda muhtemelen bana dişi erkek olarak geliyor. Çünkü tüpçükleri de açık arkadaşlar. Şöyle gel de yeme. Heh. Mesela şu kafa yapısı farklı, bunun da yapı-, yapısı farklı. Bunları ayırmayı düşünüyorum. Tüpçükleri açık arkadaşlar. Diğerleri de tricolor'lar. Renkleri, formları gerçekten çok güzeller. Ondan sonra yine burada e, furretlerim var. Bunlar da benim yavrudan büyüttüklerim arkadaşlar. Burada yine pandalarım, panda lepiseslerimiz var. Yeni Artemia hatta atıyorum. Şöyle hemen göstereyim. Artemia'mız hazır. Bir yandan video çek, bir yandan Artemia ver. Burada yine e, neonlarımız var arkadaşlar. yirmi tane falan kaldı. Vallahi damızlık. üç santim onlar damızlık arkadaşlar. Ya damızlık. Başka ne diyeyim yani, damızlık. Hatta şöyle netleştirelim, görün. Heh. Böyle yine burada Dark Blue Moskov'lar var arkadaşlar. Ondan sonra şurada inşallah net bir şekilde ürkmezler. Yeni geldikleri için melekleri size göstereceğim arkadaşlar. Hızlı konuşuyorum. Zamanım çok kısıtlı. Yine burada da tricolor'lardan geldi arkadaşlar. Şöyle. Ya benim bu tricolor'lar güzel abi. Ben hoşuma gidiyor, seviyorum. Hatta arka, şu arka taraflarda yeni stres otlar için şöyle, şöyle şunları baz alın arkadaşlar. Bunların aynılarından yirmi adet geldi. Ondan sonra boyları güzel. Bulgarlardan kaldı bir üç dört tane.
Böyle arkadaki ışık yansıyor. Size asıl bombayı göstereceğim. Arkadaşlar bunlar da işte short fin dediğimiz kılıçlar gerçekten çok güzel. Yani bunları telefondan değil de yakından görseniz vallahi var ya güzeller. Şöyle tabii video paylaşana kadar kalır mı kalmaz mı bilmiyorum. Benim elim ayağım rahat durmaz. WhatsApp durumda da paylaşırım bunları. Ee, güzel balıklar. Yani güzeller. Bakın bunlara ben şimdi size bir tane özel istediğim bir erkek vardı. Brokoli. Onları da size göstereceğim arkadaşlar. Ee, formları çok güzel. Bir tane özel bir erkek istedim kendim. Ee, onların, yani bunların kardeşleri, abilerim artık, amcalarım, kayınçolarım bilmiyorum. Aynı kan taşıyan e, bir erkek istedim. Damızlık. Onu hemen size göstereceğim. Arkadaşlar ses yapmıyoruz. Böyle şurada brokoli erkek. Çok güzel. Onların kardeşleri. Bu ay ve e, short fin dediğimiz artık brokoli olmuş olan bir kan. Ondan sonra şöyle bunlarla zaten e, ayar çekmeye çalışıyorum. Şimdi o kafası beyaz gibi gözüküyor da onu hemen ayarlayayım arkadaşlar şöyle. Çünkü çok ışık vuruyor bu şekilde. Şu ası erkek de burada bu arkadaşlar. Umarım güzel bir video oluyordur. Dediğim gibi kanala abone olmayan arkadaşlar abone olursa sevinirim. Yine burada çöpçü yavrularımız falan var. Bayağı var. Ee, bilmiyorum görebileceğiniz mi, küpün içine baktığınız zaman orada buradaymış lan. Yani burada bu şekilde. Ondan sonra melek akvaryum bu demiştik. Abi kılıçlar burada. Allah'ım inşallah kazası belası büyütmeyi ben nasip, bana nasip olur. Allah'ın alır almayan da yapacak bir şey yok. Ondan sonracığıma hemen size pintaillerimi göstereyim. Sonra zaten benim biliyorsunuz üretimlerim yarın Adana'ya gidecek. Allah nasip ederse. Çok farklı bir kan. Ee, anlatmaya gerek yok. Zaten yıllardan beri bende olan bir kan. Pintail, plati. Arka kuyrukları kılıç. Yani kılıç dedim ya, elimde tuttuğumuz kılıç var arkadaşlar. Onun sapı gibi uzun. Ay değil yani. Direkt ortadan giren bir kuyruk yapısı var. Formları falan bunlar da çok güzeller. Ondan sonra güzeller yani. Durum böyle. Hatta şöyle gidecek olanları da ayırdık buraya. Egzotik diye geçiyor. İçinde short body dediğim vallahi billahi balık da var arkadaşlar. Bak mesela şu. Şu görmüş olduğunuz short body. Şu. Şu. Evet. Karnı dolu. Eli kulağında. Hadi bakalım, Allah utandırmasın hiç kimseyi. Durum burada böyle. Orası karanlık kaldı. Ondan sonra